Lanetli Cenin. Sena, yıllardır çocuk sahibi olamıyordu. Gittiği doktorlar, denediği tedaviler hep sonuçsuz kalmıştı. Sonunda bir arkadaşının önerisiyle şehrin dışındaki bir köyde yaşayan yaşlı bir kadına gitti. Kadın ona bir şişe koyu, kan kırmızısı bir sıvı verdi ve gece yarısı içmesini söyledi. Sena, umutsuzdu ve denemekten başka çaresi yoktu. O gece talimatlara uyarak sıvıyı içti. İçtikten hemen sonra vücudu titremeye başladı. Midesi bulanıyor, başı dönüyordu. Sonra bayıldı. Sabah uyandığında kendini tuhaf hissediyordu ama bir şeylerin değiştiğini de biliyordu. Günler sonra hamile olduğunu öğrendi. O ve eşi Kerem mutluluktan havalara uçuyordu. Ancak hamileliği ilerledikçe garip olaylar yaşanmaya başladı. Bebeği karnında hareket ederken dokunduğu yerlerde morluklar oluşuyordu. Bazen içeriden sivri bir şeyin karnını delmeye çalıştığını hissediyordu. Evde geceleri garip fısıltılar duyuluyor, ışıklar kendi kendine yanıp sönüyordu. Bir gece uyandığında odasının köşesinde çömelmiş, simsiyah gözleriyle kendisini izleyen bir varlık gördü. Çığlık attığında varlık kayboldu ama odada kesif bir yanık eti kokusu kaldı. Sena korkuyordu ama bebeğini kaybetmek istemediği için kimseye bir şey söyleyemedi. Ta ki 7. ayına kadar o gece korkunç bir kabus gördü. Rüyasında yaşlı kadın ona bakıp sırıtarak "O senin çocuğun değil, o artık bizim" dedi. Uyandığında karnından gelen fısıltıları duydu. Birisi içeriden konuşuyordu. O anda karnına dayanılmaz bir sancı saplandı. Kerem, Sena'nın çığlıklarıyla uyandı ve hemen ambulansı aradı. Hastaneye vardıklarında doktorlar, bebeğin olağan dışı bir şekilde hareket ettiğini, sanki içeride çırpındığını söylediler. Apar topar ameliyata alındı. Birkaç saat sonra doktor dışarı çıktı, yüzü bembeyazdı. Kerem hemen koştu. "Eşim nasıl, bebeğim nasıl?" diye sordu. Doktor titrek bir sesle, "Eşiniz yaşıyor ama bebeğiniz yok, karnının içi boştu," dedi. Kerem ne diyeceğini bilemedi. Ameliyattan çıkan Sena ise gözlerini açtığında yalnızca bir cümle söyledi. "O hala burada, içimde değil ama burada." O günden sonra Sena'nın gözleri bomboştu. Geceleri odadan korkunç fısıltılar gelmeye devam etti. Kerem, Sena'nın bazen odada tek başına konuştuğunu, bazen de kapkara gözlerle kendisine baktığını fark etti. Bir gece, Kerem uyurken bir elin boğazına yapıştığını hissetti. Gözlerini açtığında Sena yatağın başında dikiliyordu. Ama artık o değildi. Yüzü tanınmaz haldeydi. Gözleri simsiyah, ağzı ise kulaklarına kadar açılmıştı. Fısıldadı. "Benimle kal baba, annem de burada." O geceden sonra Kerem ortadan kayboldu. Onu ne gören ne de duyan oldu. Evi ise sahipsiz kaldı. Ama geceleri boş evin içinden bir bebek ağlaması duyulduğu söyleniyor.